Kızım çok hastaydı. Geçen gün 2 gün sürekli yağmur yağdı sanırım. O zaman sokakta üşüttü. Uslu uslu yatacaksan gelirsin. Kavga yaparsanız atarım dışarı. Aferin. Aferin kızıma. Benim kızım kavga etmez. Aferin çocuğuma. Aferin. Burası niye böyle topaklandı? Sürekli tüyleri topaklanıyor. Aynı annesi gibi keçeleşiyor saçları. Şurası berbat bir topak olmuş ama onu açtıracağını hiç zannetmiyorum. Felaket topaklanmış. İşte o yağmurda üşütmüş sanırım. Ve zaten göğüs problemi yaşayan bir kedi. Sürekli hırıltılı nefes alıp veriyor. Az yemek yiyor. Diğer sokak kedilerine göre çok narin, yavaş yiyor. Her kedi gibi işte böyle yumurtadır, tavuktur, ettir, yaş mamadır onları çok seviyor. Gözleri acayip akıyordu. Burnu acayip akıyordu. Tıpkı bebek gibi yani, çocuk gibi. Aferin kız sana. Aferin. Şimdi Meftini olsa gelir hemen tırmalardı. Hemen kavga ederdi. Daha fazla yaklaşma şimdi. Orada yat. Bak. Kızarım sana. Senin de ne yapacağın belli olmuyor. Otur hadi. Otur. Otur. Aferin kızım. Aferin. Nasıl da lafı anlıyor. Annesinin lafını nasıl da anlıyor. Tıpkı bebek gibi. Böyle savunmasız, miyavlıyor, bir şeyler ister gibi sesler çıkarıyor. Sonra ben de veterinere gittim. Tabii bizim veteriner, belediyenin veterineri olduğu için ama tam anlamıyla veteriner, yani belediyenin veterineri değil. Barınaktan köpekleri getiriyorlar. Dernek de veterinere ödeme yapıyormuş falan filan, yani böyle değişik bir şey işte. Yani sokak hayvanlarında öyle indirimli bir fiyat olmuyor. Gene standart fiyat oluyor ama tabii biraz indiriyor. Mesela kısırlaştırma için 400 lira falan istiyor. Yani şimdi belediyenin veterineri olsa daha az alması gerekiyor. İşte ona sordum ne yapabilirim diye. Yemek yedikten sonra dedi korkmayın dedi. Yani iyileşir dedi. Ben de buna çok sevindim. Çünkü ilaç fiyatları pahalı. Yani veterinere götürmek ayrı bir dert. Bunu alacaksın, kedi kafesine koyacaksın. 4 tane köpeğin arasından geçireceksin. Kapının önünde köpekler bekliyor. Çok zor evden çıkmak. Sonrasında arabaya biniyoruz. Korkuyor tabii sokak kedisi olduğu için. Sürekli evcil kedi olsa korkmaz.
Ama sokak kedisi olunca böyle bir anda hayvan şoka giriyor. Kafese koyuyorsun, köpekler havlıyor, onların arasından geçiyorsun, arabayla bir yere gidiyorsun. Benim için bir yük olacaktı. Sonra geldim, güzel bir tavuk haşladım. Suyundan içirdim. Biraz vitamin ekleseydim iyi olacaktı ama yoktu evde. Geçen sene onun hepsini bitirdim, vitamini. Sokak hayvanlarına verdim. Bu sene kalmadı. Yeniden almak istiyorum vitamin ve balık yağı. Bak, kızarım sana. Hayır. Sonra kendini toparladı. O yemek yedikçe tabii ben de mutlu oluyorum. Böyle omzumdan bir ağırlık kalkıyor. Bugün yine çok sesi çıkmıyor. Ses gitmiş ama iştahı yerinde. Hatta az önce buzdolabının önünde durdu. Benden tavuk istedi. Ben de mutlu oldum tabii ki. Bir de sosyal medyada hayvanlarla ilgili güya böyle neşeli, eğlenceli videolar oluyor. Bunları da Haydi polisinin denetlemesini istiyorum. Yani bazı şeyler eğlence adı altında yapılıyor ama hoş değil. Yani YouTube'da bildir butonu var. Oradan bildiriyorum ama açıkçası on binlerce kişi, yüz binlerce kişi beğenmiş. Benim orada onu şikayet etmem biraz komik oluyor. Hayvan istismarının, hayvan sömürüsünün zirve yaptığı bir zamanda böyle neşeli bir müzik ekleyip hayvanları bir obje olarak gösterilmesine fazlasıyla karşıyım. Şimdi bizim tavuğumuz pişiyor. Minnoş karakter olarak bana bir yer verin, güvenli olsun. Orada dinleneyim, uykumu alayım, ya Rabbi şükür diyen bir kedi. Şimdi Meftune olsaydı burada savaş çıkmıştı. Böyle gelir bir tırmalamadan durmaz. Özellikle de Fikriye'den nefret ediyor. Sebebini bilmiyorum. Böyle sürekli didişiyorlar. Fikriye de ondan çok çekiniyor ve korkuyor. Meftune'yi gördüğü anda yemek yemiyor. Böyle kenara çekiliyor. Yani çok üzülüyorum. O yüzden Meftune'yi dışarı çıkardım. Bugün hava ılık. Dün çok güzeldi, güneşliydi. Birazcık yağmur atıştırmış. Biraz yağmur yağacak. Kısırlaştırılmış kedi mamamız azaldı. Artık bir dahaki ay onu almaya çalışacağım. Alamazsam da normal kedi maması yiyecekler. Zaten sokak kedisi olduğu için hareketliler ve aldıkları kaloriyi yakıyorlar. Şimdi kedim dinlenecek ve iyileşmeye başlayacak. Hastalıklarda en önemli şey tedavi, beslenme.